Değerli hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bendeniz Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Bursa Şubesi Başkan Yardımcısı Eczacı Mustafa Köse Ahmet. Bugün sizlere Uludağ Üniversitesi Hastanesi Tıp Fakültesi önünden sesleniyoruz. Değerli büyüğümüz, üniversitemizin Sağlık Uygulama Araştırma Merkezi Başhekimi Sayın Profesör Doktor Rıdvan Ali ile bir görüşme gerçekleştireceğiz. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgını, ülkemizdeki pandemi süreci, aşılama ve aşı uygulamaları hakkında kendisinden konuyla ilgili en doğru bilgileri almak üzere başhekimliğe doğru ilerliyoruz.
Değerli hemşehrilerim, sizinle birlikte olmak benim için bir övünç kaynağıdır. Ben Profesör Doktor Rıdvan Ali, Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesiyim ve aynı zamanda da şu aşamada Bursa Uludağ Üniversitesi Sağlık ve Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin de başhekimiyim. Kendim bin dokuz yüz elli yedi Gümülcine doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Gümülcine'de bitirdim ve takiben de bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne geldim. Tıbbiyeyi bitirdikten sonra da Bursa'ya yerleştim ve Bursa Uludağ Üniversitesi'nin iç hastalıklarını takiben de hematoloji yan dalını bitirerek akademik hayatıma devam ettim. bin dokuz yüz seksen altı yılında girmiş olduğum Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde halen devam etmekteyim. Burada İç hastalıkları uzmanlığım, hematoloji yan dal uzmanlığım, daha sonra yardımcı doçent, doçent ve profesörlüğüm devam etmektedir. Ve yaklaşık bir buçuk yıldan beri de Bursa Uludağ Üniversitesi Hastanesi'nin başhekimliğini yürütmekteyim kendi ekibimle birlikte. iki bin on dokuzun Aralık ayında dünyanın her tarafı, ilk önce Çin'de Wuhan e, kentinde e, pandeminin ortaya çıkmasıyla birlikte bütün dünya sarsılmaya başlamış ve takiben de buradaki viral enfeksiyon dünyanın her tarafına doğru yayılmaya meyletmiştir. Türkiye'de iki bin yirmi yılının Mart ayında gelmiş ve Türkiye'de pandeminin içerisine girerek nasibini almıştır. Bir e, enfeksiyon lokal olarak herhangi bir yerde görüldüğünde bu endemik ifadesi kullanılmaktadır. Ancak daha sonra kıtalara doğru yayılma durumu söz konusu olduğunda da bu pandemi adını almaktadır.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı pandemiyi yakın bir şekilde izlemeyi başarabilmiş ve Çin'in kendindeki bütün hastalarda ortaya çıkan şikayetleri, bulguları ve tedavileri iyi bir tarzda kendi denetimi içerisine, gözlemleri içerisine alarak bir çıkarımını yapmış ve takiben de Türkiye'ye pandemi geldiğinde her şeysini rahat bir şekilde yönetebilme imkanına sahip olmuştur. Mart ayında Türkiye'de pandemi grubu içerisine girildiğinde Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tamamen ne yapılacağını bilen bir kurum şeklinde hareket edebilmiş ve Türkiye'nin bütün sağlık alanlarında neyi nasıl yapılabilmesi talimatlarını iyi bir tarzda oluşturabilmiştir. Ve aynı zamanda ilaç stoğunu da tedarikini de yapmıştır ve daha sonraki zamanlarda da ilaç kısmında herhangi bir eksikliğin ortaya çıkmamasını iyi bir tarzda sağlayabilmiştir. İlaç konusunda yine Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı birinci basamakta, ikinci basamakta, üçüncü basamakta hangi ilaçların kullanacağını bir algoritma şeklinde ortaya koyuyor olmakla birlikte aynı zamanda hastalara yaklaşımın, tanının nasıl olabileceğini de iyi bir tarzda detaylı bir şekilde e, hepimizin önüne koyabilmiştir. Mart ayında bütün hastanelerin hepsine siz de birer pandemi hastanesisiniz olduğunuz şeklindeki talimatın gelmesiyle birlikte zaten bütün hastane yönetimleri Çin'de başlamış olan viral enfeksiyonu yakından takip etmeye başlamışlar ve oradaki süreçlerden de ders çıkartarak kendi bünyelerinde neyi nasıl yapabileceklerine dair notlarını ortaya koymuşlardır. Sağlık Bakanlığı pandemi hastanesi olduğunuz talimatıyla birlikte ve buradaki algoritmaların nasıl işleyeceğini bütün hastane yönetimlerinin önüne konduğunda bütün hastane yönetimleri kendi içindeki yeniden bir yapılanmayı ortaya koymaya başlamışlardır. Ve böylece normal çalışan bir hastane içerisinde apayrı bir takım meziyetleriyle birlikte, yapı özellikleriyle birlikte hastane oluşturmaya başlamışlar ve Türkiye'nin bütün hastanelerinde bu tablo ortaya çıkmıştır. Tabii normal bir çalışma sistemi içerisinde bir hastane içerisinde bir hastaneyi çalıştırabilmenin de zorlukları söz konusudur. E, bu arada enfeksiyonun yayılmasının önüne geçebilmek için de yine bakanlık hastane içerisinde, şehrin içerisinde ve tüm ülke çapında önlemlerini almış, kısıtlamalarını ortaya koyarak buradaki yoğun bir şekilde yayılmanın önüne geçerek hem hastanelerin çökmelerine, buradaki sağlık sistemlerinin çökmelerinin önüne geçmiştir. Çünkü yoğun bir şekildeki bulaşın olmasıyla birlikte Dünyanın hiçbir yerindeki hiçbir ülke yoğun bir bulaş şeklindeki sağlık sistemleri bunu kaldırabilme imkanına sahip değildir. Bu özelliklerle de e, her şeyi kısıtlı bir hale getirerek sağlık sisteminin çökmeden işleyişini sağlayabilme imkanına sahip olmuştur. Tabii buradaki yoğun bakım şartlarını oluşturabilmek, apayrı bir bilinmeyen bir hastalığı yönetebilmek de kolay bir şekilde değildir. Burada bütün pandemi hastanesi içerisinde oluşturulan kliniklerde normal zamanlarda yürütülebilmekte olan kliniklerden de farklılıklar göstermektedir. Buradaki çalışma koşulları da her şeyleriyle birlikte ağırdır. Burada normal bir klinikte on hastayı bir hemşire sevk ve idaresini sağlayabilirken burada pandemi içerisinde bir hemşirenin bu hastaları sevk ve idaresini yürütebilmesi olası değildir. Bu nedenle bir kliniğin işletilebilmesi için burada üç katı, dört katı daha fazla personel ihtiyacı durumu söz konusu olması gerekmiştir. Bu sebeple hastanelerin birçok kısımları kısıtlı bir hale getirilerek personel istihdamının sağlanabilmesi için buradaki pandemi kliniklerine gerek hemşire, gerek hekim, gerekse hasta bakıcı, gerekse temizlik personeli ve büro hizmetlisi apayrı bir şekilde istihdam edilmeye başlanmıştır. Her hastane kendi yönetimi içerisinde ortaya koymuş olduğu bütün yatak sayısıyla birlikte giderek ileriye doğru hareket etmeye başlamıştır. Biz de Bursa Uludağ Üniversitesi Hastanesi içerisinde yüz kırk beş yataklı bir hastane ortaya koyduk ve diğer kliniklerin hepsinden kısıtlamalar yaparak buradaki hastanenin işleyişini yürütmeye başladık. Gerek dünyada gerekse Türkiye'de buradaki pandemi ayrı ayrı dalgalar ve pikler veya zirveler yaparak bir seyir haline gelmiştir. Bizim ülkemizde birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga şeklinde bir tablo ortaya konulmamıştır. Çünkü biz halen birinci dalganın etkisindeyiz. Avrupa ülkelerinde birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga tabloları söz konusu olmuştur. Ancak bizdeki birinci dalga Mart ayında başlarken birinci dalganın birinci zirvesini Nisan ayında gördük ve yine birinci dalganın ikinci zirvesini de Kasım ayında gördük. En büyük pozitiflik durumu veyahut da hasta sayısının veya vaka sayısının ortaya çıkması tamamen Kasım ayı içerisinde oldu. Pandeminin başlangıcındaki hastalara, vakalara yaklaşımla birlikte Kasım ve Aralık ayındaki hastalara, vakalara yaklaşım şekli çok daha farklı bir durum söz konusu olmuştur.
Nisan ayında bütün e, pozitif olan bu virüste bulaş haline gelmiş olan bütün herkesin hastaneye yatırılarak buradaki bulaşın engellenmesi sağlanmaya çalışılırken daha sonraki zamanda Kasım ve Aralık ayında ancak burada pnömoni tablosunun akciğerlerindeki tutulması olan insanların hastaneye yatırılarak tedavi edilme durumu söz konusu olmaya başlamıştır. Bu da yine doğru bir yaklaşım şeklinde ortaya çıkan bir sonuçtur. Nisan ayında bulaşı mümkün olduğunca kısıtlama haline getirilmiş iken daha sonraki zamanda Kasım ve Aralık ayında da burada gerçek hastaları veyahut da akciğerlerinde tutulumları olan hastaları yatırarak bunları normal hayata döndürebilme yoluna doğru geçilme durumuna doğru hareket edilmiştir. Bu tamamen doğru bir unsurdu. Birinci dalganın birinci zirvesinde Nisan ayında tedavi yöntemleri başka türlüyken Kasım ve Aralık ayında da yine tedavilerde de dünyadaki gelişmelere paralel bir tarzda ve bu hastalığın daha iyi bir şekilde tanınabilmesiyle birlikte tedavilerde de değişkenlik durumu söz konusu olmuştur. Bugüne baktığımızda Türkiye'nin bütün her tarafında birinci dalganın ikinci zirvesinden aşağıya doğru inme faslına doğru geçmiş bulunmaktayız. bin dokuz yüz on sekiz yılındaki İspanyol gribini örnek bir tarzda ele aldığımızda burası bir, bizim karşımıza üç zirve şekline çıktığını görmekteyiz. Tabii ki o dönemlerde bir aşı uygulaması veyahut da tedavi uygulamaları söz konusu değildi. Burada tamamen toplumsal yoğun bir tarzdaki bağışıklanma durumu söz konusu olmuştu ve o yıllarda da birçok insan ölmek mecburiyetinde kalmıştı. Şu anda bütün dünyanın her tarafında yoğun bir tarzda toplumsal bağışıklanmaya, sürü bağışıklanması da ifadesi kullanılmaktadır. Bunu geçin, geçmiş olan ülkelerde vardır ancak bunun yanlışlığı görülerek vazgeçilmiştir. Bunun en güzel örneği de İngiltere olmuştur. İngiltere ilk önce herkese bu bulaşsın, ne olacaksa olsun mantığına geçmiş ancak buradaki sağlık sisteminin çökme eğilimine doğru gidilmesiyle birlikte sıkıntılı bir hale gelmiştir. İspanyol gribine baktığımızda birinci zirve, ikinci zirve ve üçüncü zirve şeklinde yürümüştür. İspanyol gribinde olduğu gibi birinci zirve buradaki Covid on dokuzla ilişkili olarak da ikinci zirveye nazaran daha küçük olmuştur. Tabanı dar ve tepesi sivri olmuştur.
Bütün ülkelerin hepsinde de bu tarzda seyretmiştir. Ee, yine İspanyol gribinde ikinci zirveye baktığımızda tabanı dar ve tepesi sivridir. Ancak üçüncü zirveye geldiğimizde bu zirvenin tabanı geniş, tepesi de geniştir. Yani burada birinci ve ikinci zirvelerde daha kısa bir süreç içerisinde çok kuvvetli bir tarzda bulaş durumu söz konusu olurken üçüncü zirvelerde burada uzun bir süreç içerisinde ve çok daha yoğun bir tarzda insanlara bulaş durumunun olduğu görülmektedir. Covid on dokuzla ilişkili olarak da bütün ülkelerin hepsinde birinci ve ikinci dalga veya zirveler hepsi dar tabanlı, tepeleri sivri duruma geçmiştir. Avrupa ülkelerinde şu anda üçüncü dalga yaşanırken biz de Türkiye'de burada üçüncü zirveye doğru hazırlıklar içerisine geçmekteyiz. Eğer bütün herkeste yoğun bir tarzda bağışıklanma durumu söz konusu olmaz ise İspanyol gribinde de olduğu gibi burada daha uzun bir süreç içerisinde birçok insanın etkilenmesi ve birçok insanın sağlık sistemi içerisinde yatarak tedaviye ulaşması durumu söz konusu olacaktır. Bu da hakikaten korkutucu bir unsurdur. İşte şu aşamada bütün dünyanın her tarafında kısa bir süreç içerisinde bağışıklanmanın bu hastalığa karşı bizim vücudumuzun tanınabilmesini, sağlanabilmesinin tek bir yolu aşılanma şeklinde bir tablo ortaya çıkmış ve bütün aşılayabilme veya aşı geliştirebilme ülkeleri hepsi aşı bulabilme yoluna doğru gitmişlerdir. İlk önce Rusya ben aşıyı buldum demiştir. Ardından Çin ben buldum demiştir. Sonra İngiltere, ardından Amerika, Almanya şeklinde aşı buldum demişlerdir. Ve bu aşılarla birlikte en çok ilk önce Rusya'nın buluşturduğu Sputnik aşısı gündeme gelmiş. Ardından Çin'in aşısı çok daha kendinden söz ettirmeye başlamış. Ve daha sonra sağlık sistemlerinin veya ilaç sektörünün işin içerisine girmesiyle ve buradaki global ekonominin de göz önüne alınmasıyla birlikte Avrupa ülkelerindeki Almanya ve Pfizer'in birlikte ortaya koymuş olduğu aşı ve sonra da Amerika Birleşik Devletleri'nin geliştirdiği aşı bütün dünyanın hepsini etkisi altına almaya başlamıştır. Bu aşıların geliştirilebilme teknikleri birbirlerinden farklıdırlar. Burada en zararsız hangi aşı diyerekten sorulduğunda Çin'in ortaya koymuş olduğu bizim eskiden beri bildiğimiz geleneksel bir tarzdaki inaktif bir aşı tekniğiyle yapılması nedeniyle yan etkisinin de en az olduğu aşı şeklinde bizim karşımıza çıkan bir aşıdır bu. Ama buradaki Almanya'nın Pfizer'le işbirliği içerisinde ortaya koymuş olduğu aşı Veyahut da Amerika Birleşik Devletleri'nin ortaya koymuş olduğu aşı yeni teknolojiyle ortaya konmuştur ve bu yeni teknolojiyle birlikte yan etki kısmının neler olabileceği kısmıyla çok da fazla bir bilgi durumu söz konusu değildir. Bugüne baktığımızda bu aşılama konusunda pandeminin önüne geçilmesinde Türkiye ne kadar başarılı bir hale gelmiş ise sağlık sisteminin çökmeden ve bütün insanların hepsinin sağlık sisteminden faydalanabilme imkanının söz konusu olması nasıl ortaya konabilmişse bugün içerisinde ilk önce aşının sağlık çalışanlarına yönelik ulaştırılmasında yine bir başarı durumu söz konusu olmuştur. Ve bugün itibariyle yaklaşık sekiz yüz bin tüm Türkiye'deki sağlık çalışanları aşılanmıştır ve bu da yaklaşık yüzde ellisine tekabül etmektedir. Bizim kendi hastanemize baktığımızda bizim üç bin altı yüz kişilik bir sağlık ordumuz vardır ve burada biz dört günlük süreç içerisinde yaklaşık üç bine yakın aşılayabilmeyi başarmış olarak bir sistemi ortaya koymuş vaziyetteyiz. Tabii ki bu kadar yoğun bir tarzda kısa bir süreç içerisinde hizmeti sunabilmek çok kolay bir şey değildir. Bu tamamen organizasyonun her şeysiyle birlikte ortaya konması gereken iyi bir organizasyonun yapılmasıyla birlikte ve en ince detaylarına kadar düşünülmesiyle birlikte mümkün olabilecek bir unsurdur. Bu dört günlük süreç içerisinde bizim yaklaşık üç bin kişilik bir orduyu e, sağlık çalışanını aşılayabilmek kolay da olmamıştır. Ama yan etki ve burada ortaya çıkabilecek bütün buradaki yığılmaların da önüne geçebilmek için de gereken bütün önlemler almış ve çok şükür herhangi bir problem olmadan üç bin altı yüz kişinin yaklaşık üç bin kişisi aşılanmıştır. Peki bizim karşımıza çıkabilecek bir soru, ben hangi aşıyı olayım? Burada aşı seçmeyi bilmekten ziyade bizim elimizin altında hangi aşı varsa bununla olmak gerekiyor. Bu aşı bana şunu yapar mı, bunu yapar mı, bana yan etkiler oluşturur mu? Bunları düşünmemekte fayda var. Şu aşamada büyük bir yangının ortasında varken ve bu yangın yerinden kısa bir süreç içerisinde uzaklaşabilme imkanı neyle mümkünse onunla birlikte uzaklaşabilmeyi sağlamakta fayda var. Bisikletse bisiklet, motosikletse motosiklet, araçsa araç, atsa at. Şu aşamada hangi ülkede hangi aşı ortaya konmuşsa bununla bir an önce aşılanmak ve vücudumuzun buradaki bu virüsü, bu mikrobu tanımasını sağlamakta fayda vardır. Çünkü buradaki bütün dünyanın her tarafında yaklaşık iki milyona yakın bir insan ölmüştür.
Yine şu kadar milyon kısmında insanlar yoğun bakımlara düşmüştür ve büyük bir milyonlar kısmında da insanlar hastanelerde yatarak tedavi olmak mecburiyetinde kalınmıştır. Burada hastaneye yatarak tedavi olabilmek veyahut da yoğun bakımlara düştüğümüzde burada sağlam kalınıp kalınmayacağını bilebilmek, bunu önceden ortaya konabilmesi mümkün değildir ve bu hadise tamamen kişinin kendi yapısıyla, kendi vücudunun sağlamlığıyla alakalı olarak ortaya çıkan bir unsurdur. Ama belli bir yaş faktörüne sahip olanlar veyahut da birden fazla hastalıkları olan şahısların çok daha kolay bir tarzdaki bu virüsle karşı karşıya kalacakları, bulaş olacakları ve hastaneye yattıklarında da büyük bir problem yaşayacakları bildiğimiz bir gerçektir. İşte burada hastaneye yatmaktan kurtulabilmek için, yoğun bakımlara düşmemek için, ölmemek için mümkünse herkesin aşılanmasında fayda var. Önümüze çıkacak olan soru, bu aşı bana herhangi bir zarar verir mi? Benim doğurganlığıma herhangi bir zarar getirir mi? Bütün ülkelerin hepsinde ortaya çıkan bir unsur. Bildiğimiz kadarıyla hiçbir aşının kişinin doğurganlığına bir zarar vermez veyahut da vücudun herhangi bir yerinde bir yan etki tablosu, kalıcı bir hasar tablosu ortaya konabilmesi mümkün olmaz. İlk önce alerjik bünyelerde kişinin kendi yapısına bağlı olarak alerjik reaksiyon tabloları olabilir. Ama bunlar ilk yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde ortaya çıkarlar ve sonra da kaybolurlar. Fakat Covid on dokuza yakalanmak, hastanede yatmak, yoğun bakımda kalmak, buradaki bütün ne tedavisi yapılırsa yapılsın, şahıs kendisi hastalıktan, hastaneden taburcu olabilmiş olsa bile akciğerlerde ortaya çıkan hasar kalıcıdır ve bu şahıs bu hasarla ömür boyu yaşamak mecburiyetindedir. Nefes alamamak çok kötü bir unsurdur. Nefessiz bir tarzda kısa bir süreç içerisinde dört dakika, beş dakika bir durmaya çalışalım. Bunun mümkün olamadığını hepimiz net bir tarzda görebilmekteyiz. Onun için rahat bir şekilde nefes alabilmek için, hepimizin maskesiz bir tarzda, rahat bir tarzda dolaşabilmemiz için bir an önce hangi aşıyı bulabilirsek aşılanmamızda fayda vardır. Biz e, aşılandık. Bu mikropla enfekte olabilecek miyiz? Bu mikrop bizim tekrardan vücudumuza gelebilecek mi? Evet, bizim vücudumuza karşı taraftan gelebilir ama ben hasta olmayacağım. Mikrobu karşı tarafa bulaştırabilme imkanına sahip olabileceğim. Hasta olmamak, hastaneye yatmamak, yoğun bakımlarda kalmamak veyahut da ölmemek için şu bugünün şartlarında en geçerli yol sadece ve sadece aşıdır. Hangi aşı? Hangi aşıyı bulabilirsek bununla birlikte yürümemiz gerekecektir.
Peki bu aşı bize bir defa yetecek mi? Şu anda bildiğimiz bilgilere göre birinci doz aradan bir ay geçtikten sonra ikinci doz yapılacaktır ve daha sonraki dozlarda belki altı ayda bir, belki sekiz ayda bir, belki bir yılda bir de tekrardan yeniden aşılama haline geçebileceğiz. Grip aşısında olduğu gibi bu belki yıllık bir tarzda tekrar durumu söz konusu olacak. Hangisine kaç ayda bir aşı tekrardan olacağımıza dair bilgiler de önümüzdeki süreçte hem hastalığın seyrini görerek hem de buradaki virüsün ne kadar çok yayılabilme imkanıyla ortaya çıkacak olan birer sonuç şeklindedir. Ben sözlerime burada son vermek istiyorum ve sizlere birazcık olsun aydınlatabilme imkanına sahip olabilmiş isem sizlere de beni dinlemişseniz teşekkürlerimi sunarım. Hayırlı günler dilerim.